Merhaba. İnsan konuşsa kendiyle diyerek bir yola çıktım ben. Ee, ve neden Konuşsa Kendiyle ismiyle bir kitap yazıldı, onu anlatmak istedim bugün sizlere. Aslına bakarsanız ben bir kitap yazma fikriyle yola çıkmamıştım. Kendim ile gö- ilgili görmek istediğim sığ yanlarımı, kendimi kendi gözümle değerlendirebilmek istediğim için bir not defteri edasıyla yazmaya başlamamın bir ürünü olarak ortaya çıktı kitabım. Burada yazmak istediğim ne var ise yazdım. Çoğu kez yazdıklarım eksik kaldı elbette. Çoğunun üstünü karaladım, cesaret edemedim, yazamadım. Fakat ben bu kitaba öncelikle kapağımdaki fotoğraftan başlamak istiyorum. Neden kitap kapağında ben varım biliyor musunuz? Yani burada bir yazar edası ile verilmiş bir pozdan öte bir durum var. Ee, bu arada yazarlık da öyle hemen bir kitap yazma ile olacak bir iş asla değil. Haddimi de gayet iyi bilirim bu konuda. Yine bu kitabın çıkış hikayesi, hadi gel sen de bir kitap yaz, bak herkesler yazıyor ee, değil asla. Tamamıyla amaç kendimi görmek istediğim için de. Kendimi görmeye ve görülmeye ihtiyacım olduğu için kapak fotoğrafımda ben varım. Kendimizi görmediğimiz ve kendimiz ile konuşmayı unuttuğumuz o kadar çok biz var ki. Sadece kendimizle de değil aslında. Sevdiklerimizle de konuşamadığımız, susmuşluğumuz, ifade edemediğimiz çok şey var. Biz insanlar için en önemli duygu olan sevgiyi, sevmeyi ve sevgiyi paylaşmayı unutuyoruz. Tüm duygusal hallerimiz yeterince sevilmediğimizi düşündüğümüzden kaynaklanmıyor mu? Çünkü biliyoruz ki hepimiz daha çok sevmeyi ve daha çok sevilmeyi hak ediyoruz. Yine kitabıma gelecek olursam, kitabımı ilk yazmaya başladığımda farkındalıklarım elbette kendimi daha çok tanımama vesile oldu. Aslına bakarsanız ben çocukluğumdan bu yana hayatımda hep bir şeylerin eksikliğini insan, hisseden bir insanım.
Hala da kimi zaman hissediyorum elbette eksiklikleri. Bu yüzden konuşmanın ve paylaşmanın hayatımızda bir puzzle olarak düşünürsek, bu puzzle'ın parçalarının ne kadar önemli olduğunu da hissettirdi bana sevgili kitabım. Ve ben konuşarak, yazarak hem eksik puzzle parçalarımı tamamlayabilmek adına hem de sosyal medya sayesinde bunu başka da insanlara hissettirmek amacıyla burada çok fazla konuşmak istiyorum. Hatta birlikte de çok konuşacağız. Madem girdik hayatımızdaki eksik puzzle parçası konusuna. Ee, bu arada çok fazla soru cevap olacak bu videolarda da. Kendime de çünkü soru soracağım. Çünkü spontan gelişecek bu konuşmalarım. Ee, hadi bir soruyla başlayalım. Hayatımızda puzzle parçalarımız eksik mi? Yoksa kayıp mı? Yoksa gözümüzün önünde yerinde konulmayı mı bekliyor? Hadi bulduk. Parçayı bulduk, puzzle'ı. Peki o puzzle parçasını koyacak birini mi bekliyoruz? Yoksa tek başımıza kendimizin koymasının gerektiğini fark etmeyi mi bekliyoruz? Kendimizin dışında ve sevdiklerimizin dışında o parçayı kimse koymuyor dostlar. Ve elbette acılarımız, kayıplarımız, gelenlerimiz, gidenlerimiz de olacak. Büyük büyük acılardan da geçeceğiz. Belki de geçtik. Büyümek için, kazanmak için kaybetmeyi göze almalıyız ki yine öğrenmek ve büyümek için, büyürken de büyütmek için bunlar gerekiyor. Şimdi bu sözleri söylerken fark ediyorum aslında da işe inanmak ile başlıyoruz değil mi? İnanmanın büyük bir çekim gücü olduğunu hep duyuyoruz. Sosyal medyada sık sık karşımıza videolar çıkıyor. Her şey inanmak ile başlamıyor mu zaten?
Tıpkı sevgi gibi çok güçlü bir çekimmiş aslına bakarsanız inanmak. Her şeye inanarak bakmak, inanarak dokunmak, inanarak yaşamak ve inanarak hissedip istemek. Tıpkı bir duaya inanır gibi kendimize inanmak, ruhumuza ve bizi biz eden benliğimize inanmak. Tarihte de büyük başarılar kazanan insanlar, orduların komutanları hep kendine inanan insanlardan gelmemiş midir zaten? Neden inanmaya bu kadar açıkladım? Çünkü ben bu zamana kadar kendine inanmayı unutan bir kişi olarak da karşınızdayım. Bununla birlikte hayal kurmayı da bilmeyen bir insan idim. Kaldı ki hayal kuran insanlarla da yıllarca gülüp geçmişliğim de var. İşi gücü yok. Olmamış şeyleri düşünüp mutlu oluyor işte, yazık ya, Pollyanna diye de dalga çok geçtim bu arada kendi aklımca. Ee, hayal kurmanın önemini de çok çok sonra anladım tabii. Meğer yaşam dediğimiz bu olgu, hayalini kurduğumuz her şeymiş. İnanmak, sevmek, hayal. Bunların üçü bir bütünmüş aslına bakarsanız. Kendine inanmaya başaran kişi, kendini yeniden inşa etmeye ihtiyacı olduğunu fark eden kişi, nasıl birisi olması gerektiğini bile hayal etmiyor mu aslında? Hepimizin sığ yanları var dostlar. Bakmayın benim böyle konuştuğuma. Bu kitaptaki itiraflarım hepsi beni size daha çok tanıtacak. Yüreğimizde gizli odalarımız saklı. O sığ taraflarımız o odalarda kilitli, mühürlü. Görmek istemeyiz o yanları. Oysa ki ilk doğduğumuz andan şu ana kadar hiç aynı kaldık mı Allah aşkına? Hep büyüdük ve büyüttük. Ne oldu? Biz büyüdükçe o sığ yanlarımız da sığmaz oldu artık o odalara. Haykırır derecesinde kapıları kıra kıra çıkmak istedi. Çıkmayı başardığında da artık o halden eser kalmamaya başladı. Ee, toparlayacak olursam bu konuşmayı, Konuşamadığımız her şey sessizdir aslında. Sessizliğin bile bir sesi var. Kırılan ne kadar dal, ne kadar kol, ne kadar kanat var ise yeniden büyütmemiz gerek. Tüm renklere boyanmamız gerek. Sessizliğimizin sesi ile kendimizi büyütmek gerek. Eğer kendimize ve insanlığa faydalı olmak istiyor, büyümek, büyütmek istiyor isek, uyanışlarımızı yaşamaya niyet etmeliyiz. Varlığımıza ve en önemlisi var edene şükür etmeliyiz. Konuş-sa Kendi İle diyerek ben geç fark ettiğim benliğimle, kayıplarımla, kazançlarımla dimdik ayakta durmayı geç öğrenmiş ve en nihayetinde de kendini bulmuş, ancak hala da yine kendini arayan bir yolcuyum. Biliyorum, oldum demiyorum. Ve yolumun düştüğü her ışık, her umut önce beni bana, gücümün yettiği kadar da beni size getirecek. Ee, bir itirafta daha bulunmak isterim. Bu videoyu çekebilmek, bu konuşmayı yapabilmek gerçekten benim için, eski benim için demek istiyorum izninizle, çok olası bir durum değildi. O yüzden kendime teşekkür ediyorum. Sizlerin karşısında. Böyle bir şeyi yapabildiğim için kendimle gurur duyuyorum. İnsanlığa ve kendime faydalı olabilir isem, bu dünyada bir şey e, yapıp göçebilir isem ne mutlu bana. E, kitabımı okur iseniz ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. E, kitabımın şifa olması dileğiyle hepinize saygıyla kucaklıyorum.